Merhaba herkese öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Bir Boş Konuşanlar yayınında yine hep birlikte beraberiz. Yeni yüzler, yeni insanlar. Sizler kimsiniz? Sizleri tanıyalım öncelikle. Sağ baştan.
Size göre mi? Bize göre mi hocam?
Ulan
Bana göre.
Eski videoyu izlemiş.
kesin bizim videoyu izledi.
Bana göre soldan, sana göre sağdan.
Ben Serkan Salkım hocam. 1.83 boy...
Ne?
Tamam devam devam.
Kendimi tanıtıyorum.
Soldan dedi de hoca devam et.
Size göre sağdan dedim.
Bizim videoyu izledin sen ya.
Bana göre soldan, size göre sağdan.
Evet değil mi kerata?
40 saniye yediniz hadi.
Ben ben başlayayım.
Başla hocam.
Ben Serkan Salkım hocam.
Ne
Bir...
Hayır ama öncelik bayanlara verilir her zaman. Öküzler.
Hı, hiç işte.
Evet. Dün bizim aramızda bir bayan yoktu ya.
Evet, öküzdük hepimiz.
Evet.
Ama hocam siz dediniz sağdan başlayın diye.
Olsun jestlik yapar. Bir önce bayanlar olsun der.
Evet.
Sen sen bir dakika siz ikiniz yalnız mısınız?
Centilmenlik.
Evet.
Sevgiliniz yok değil mi?
Yok hocam.
Neden olduğu belli oldu zaten.
Kimin?
Yani hocam.
Kimin?
Senin de yok.
Tespihler benim var diyorlar.
Ya. Var mı diyorsun?
Var var tarih yazıyor burada.
Oo.
Öküzler kim tak şey neyse tamam girmeyeceğim oraya. Evet. Evet sizi tanıyalım.
Başlıyorum. Ben Işıl Baykız, 1.67 boyundayım. Öğrenciyim.
Boynu ne yapabiliriz peki?
Bu kadar.
Yani bu ayrıntıyı niye ver?
Bu söyledi, ben de söyledim.
Yani ne yapalım biz boynu yani?
Örnek olma bana.
Yani boynu kilo ne yapalım biz? Evet öğrencisin. Aç mısın?
Öğrenciyim. Açım.
Açım.
Yıllardır açım.
Git aç <laughs> karnını doyur gel o zaman.
Ee, açsın. Başka ne ne tür hobilerin var? Çöp şey yapmak, kovalamak, çöplüğü kurcalamak haricinde.
Ee, sporcuyum, bu kadar.
Pek de kendine dair hiçbir şeyin yokmuş yani.
Yok, boşum.
Bölümün ne?
Cuma günleri dinlenmiyor mu?
Boşum. Gel beni al.
Boşum.
Güzel. Evet sağdaki arkadaş sevgilisi olan kişinin iddia ettiği arkadaşımıza bir şey yapalım.
Merhaba, iyi günler. Ee, ben Ömer Saka. 24 yaşındayım. Yani yufkacıyım. Yıllardır yufkacılık yapıyorum.
Bu arada Ömer'in çok güzel gözlemesi vardır. Yiyen bir daha asla yiyemez.
Evet. <laughs> Bir daha yiyemez. O kadar çok
Yemeği.
İlk ve sonlu yani.
beğeniliyor.
<laughs> İlk ve son.
Buradaki yaptım hocam.
O tat ya o efsaneydi.
Hmm.
Tost makinesi. Bu arada gözleme tariflerini birazdan Ömer verecek.
Şeyde yaptı, öbür kafede yaptı.
En iyi gözleme tost makinesinde oluyormuş. Haberiniz olsun.
Evet.
Mümkünse az az pişmiş.
Yağsız kuru.
Aynen.
Hamur kıtır diye.
<laughs> Nikita olarak da kullanabilirsiniz. Silahlı alet olarak da kullanabilir. Evet. E, yufkacı arkadaşımız başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Allah ben teşekkür ederim. Evet sizi tanıyalım.
Ben Serkan Salkım. E, turizm sektöründe çalışıyorum. Otel resepsiyonunda çalışıyorum.
Hobilerim arasında gezmeyi severim. Bol bol gezerim. Şu yasaklarda bazen yasağı kırıp çalışma belgem olduğu için bazen çıkıp gezerim gece.
Ee, evet yetkililere sesleniyoruz buradan.
Parka gidiyorum.
Arkadaşlar e, var olan şeyi yanlışlıkla ya da art niyetli kullandığı için 3100 lira.
3090 değil mi?
3150.
3190 değil miydi hocam?
Aynen 3150.
Sana 3100 lira yabancı değilsin ondan dolayı ceza keserim.
Bizim evin yakında park olduğu için hocam Ali İzzet Begoviç Parkı. Oraya gidiyorum, geziyorum.
Dikkat et yine de yakalanma 3100 lira az bir para değil. Bir de onu da geçtim şey toplum bilinci. Ben evde oturuyorum sen geziyorsun. Adalet mi bu?
Benim çalışma belgem var hocam. İşe gidiyorum.
Belgem var. Şeyde mi parkta mı geziyorsun?
Parkta gezmek için.
Şey yalnız bu arada şey serbestmiş.
Merdivende.
Park deyince aklıma geldi. Köpek gezdirmek serbestmiş. O geldi aklıma.
Ha, evet.
<laughs> Evet. Ee, şey diyeceğim. Arkadaşlar hepiniz tiyatronun içerisinde tiyatronun e, bir kolundasınız. Ee, sizin gibi olmak isteyen ya da sizin gibi cesaret edemeyen benzeri faktörlerde bu yola girmek isteyen insanlara neler verirsiniz? Tavsiyeleriniz neler olur?
Tavsiyelerimiz olarak e, ilk olarak ön yargı yapmamalarıdır. Ön yargı yaparlarsa her zaman geride kalırlar. Kendilerini cesaretlendiremezler. Kendine özgüven yapmaları gerek insanların ilk önce tiyatroyu oynamaları için.
Türban, türban kurban olduğum Allah'tan gelen bir şeydir.
Peki
Ama ve lakin öyle değildir.
Peki özgüveni yoksa hadi şu an herkes yani bir özgüven gösterip de tiyatroya katılamıyor. Mesela etrafınızda evet,
Onu şöyle yapabilir hocam. Ee, arkadaşlar arkadaş çevresinde kendine e, duyduğu fıkra, hikaye anlatarak arkadaşların kendisini dinlemesini sağlayacak.
onu da yapamıyorsa.
Ee, onu da yapamıyorsa gitsin intihar etsin hocam.
Şimdi e,
Küçük küçük şeylerle
Onu da yapamıyorsa bizimle iletişime geçsin, onu hayata ve tiyatroya kazandıralım.
ha işte evet, demek istediğimiz bu yani evet ama buradan evet ha,
Evet, vokal sahne sanatlarıyla iletişime geçsin.
Ağzımdan aldım.
evet evet bu amaç
Kahramanmaraş'tayız. Ya da Türkiye'nin neresinde olduğu fark etmez. Her yerde arkadaşlarımız, kolumuz ya da uzaktan bağlantı kurabileceğimiz ortamımız var.
Evet.
bir telefon kadar yakınız.
yani bir de Mustafa Hoca
Değiliz o dönerci gibi oldu da bir telefon.
İlla illa yani tiyatroyu e, oynayıp da sürekli hani kendini ben tiyatroya adamış mesela ben büyük şehirlerde ben tiyatro yapayım bir taraftan da oyunculuğa atayım. Yani amaç bu şekilde o- ilerliyor ya. Ama sadece amaç amaç bu değil. Mesela ben e, doktorlarla falan e, böyle sohbet ettiğimde e, bir doktorum bana demişti ki ben tiyatro yapmayı çok isterim demişti. Sebebi de e, böyle kalabalık ortamda o kalabalık kişilere hitap etmek. Mesela kendileri toplantılar falan yapıyor. Toplantıya çıkıp konuşamıyorum diyor ben. E, hani birkaç kişiyle konuşabiliyorum ama evet bu özgüven eksikliği bir toplum, toplumda konuşamıyorum diyor.
Özgüven eksikliği.
Sırf bu e, toplumda konuşabilmek için tiyatroya e, gitmek istiyorum diyordu. Ben de davet ettim. Eğer işte pandemi falan girdi.
Ya işte şey oluyor.
E, pandemi sonrası gelebilir yani.
E, tiyatroda biraz amaç şu. Yırtık olmak istiyorsan tiyatro çok güzel bir yer.
Evet.
Yırtık olmak, hakkını yedirmemek, kendini savunmak, kendini ön plana atmak. Bir de tiyatroda şu yoktur. Ben şunu yapamam ya da ben bunu yapamam yoktur.
Evet.
Yapabilirim. Ya belki iyi olmaz, belki kötü olur. Fark etmez ama önemli olan yapmaktır her zaman.
Evet.
Harekettir. Sonuç başarılı değil. Biz niye böyle nutuklar atıyoruz ya?
<laughs> Ya konu tiyatro değil ki.
Programın içeriği bu değil yani.
Hocam
Nereden nereye daldık?
Bayağı bir siyasi programa
Hayır.
lütfen bizim adımızı karalamayın.
doğru.
Biz boş boş, boş konuşanlarız.
Ya bayağı
Yani yani kısacası e, illa tiyatroda sürekli oynamak istemeyen değil. E, kendini topluma ifade etmek isteyenler de gelip tiyatroya katılıp o özgüveni kazanabilir.
Aynen. Yani diyoruz ki bizim sloganımız da şu.
As Evet.
Tiyatro hoşdur, benene.
Bana
Ama ben
Ben ama.
Benene.
Evet.
Evet. Ee, senden duydum evet. Işıl seni duyayım. Tanrı'nın lütfu.
Allah'ım ya.
düşünüyorum. Ya e, ben de ilk başta katılmadan önce şey olarak girmiştim hani ya yapamazsam gibisinden bir ön yargıyla girmiştim. E, ama hani bu ön yargıyı yıkmak için gerçekten de e, bilen kişilerle, eğitmenlerle hani bir şekilde bir araya gelip ön yargınızı yıkmanız gerekiyor. Ön yargınızı yıkmadığınız sürece hiçbir şekilde yapamazsınız ve kendinize güvenmeniz gerekiyor. E, bunun dışında da başka bir şey demeyeceğim. De.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
2C sınıfından.
Işıl harikasın.
Hocam ezberlemiş de gelmiş.
İstiklal Marşı'nı okumak için. <laughs> Evet. Sizi alalım. Salkım salkım.
Hocam az önce de belirttiğim gibi e, arkadaş çevresini toplayarak kendine bir fıkra, bir hikaye anlattırıp kendine karşı bir özgüven sağlaması lazım ilk başta. E, gerektiğinde arkadaş çevresini toplayıp, gerektiğinde ailesini toplayıp bir sohbet edecek, kendisini dinlettirecek. Öyle öyle yavaş yavaş kendine bir açılım sağlaması lazım. İlk başta özgüven.
Evet. Bu arada çok alakasız ama Yeşim Salkım'da bir akraban var mı?
Bizim hizmetçimizmiş hocam.
Sizin hizmetçiniz.
Üstümüze almışız sonra meşhur olmuş ayrılmış.
Sonra sonra sen meşhur olmuş, siz de batmışsınız tabii.
Evet.
Siz onların hizmetçisi olmuşsunuz. Bu işler böyle.
Kölesi.
<laughs> Bugün yarın, bugün sana yarın.
Evren neler hocam?
Aynen öyle. Evet. Ee, boş konuşanların günün sorusu gelsin arkadaşlar. Açıkçası bu soruyu hazırlamadım. Şu anda da hala kafamda kurguluyorum ama ee, var mı fikri olan?
Hı.
Konu belirleyelim hemen.
Evet tamam. Şöyle diyelim o zaman.
Spontan.
Size zevk veren plastik oyuncak hangisi?
Aa, yok.
A mı? <laughs> Anlamadım ben. A, A mı dedi A harfi?
Yok yok.
Abi de kaldı hocam.
Aa dedi kaldı.
A. Ya plastik oyuncak size zevk veren. Hani çocukluğunuza falan gidin böyle.
Ninja Turtle hocam.
Oyuncak bebek.
Oyuncak bebek.
Hı.
Çok yaratıcısın.
<laughs> O, o yani o zevk veriyordu.
Başka?
Benim küçüklüğümde Ninja Kaplumbağalar vardı hocam. Ninja Kaplumbağanın arabası vardı.
Bu arada arkadaş 40 yaşında olduğu için Nes yeni nesil bunu hatırlayamayabilir.
İçinde oyuncakları vardı. Hocam şimdi kalmadı onlardan. Şimdi onlardan kalmadı.
90'ların çocukluğu evet. En güzel çocukluk.
Ninja Turtle'lar vardı evet.
Hocam e, kum kumda ve çamurda oynamak için o kamyon arabaları falan onlar da yani.
Çok mütevazi bir hayalleriniz ve zevk dünyanız varmış bu arada.
Evet, teşekkürler.
Bana en çok z- e, keyif veren şey arkadaşlar plastik patates soyacağı. Aynı zamanda salatalık soyacağı. Hala niye yapıldığı konusunda bir fikrim yok ama alıp keyif yapmak seviyorum.
Bilim adamları araştırıyor.
Hoşuma gidiyor. Evet, bugünlük saçma soruların, boş konuşanların da sonuna geldik. Diyeceğiniz bir şey var mı?
Yok.
Kendinize dikkat edin.
Hadi çekilebilirsiniz. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.